Kalkabilirsin yol alan. Çok uzun bir yoldan geldin.
Evet.
Çok bitkin ve yorgun görünüyorsun.
Evet. Biraz öyle majesteleri.
Dimka, yol alana kalacağı yeri göster. Dinlensin, kendine gelsin.
Emredersiniz majesteleri.
Kralım, görüşmek üzere.
Akşam yemeğinde görüşürüz yol alan Rüzgar.
Tabii ki de.
Beni takip et.
Tabii.
Anlat bakalım. Ne kadar zamandır yollardasın?
Yaklaşık buraya gelmem 3 koca ayımı aldı. Tabii biraz da güvenli yerleri seçmek istediğim için öyle oldu ama yapacak bir şey yok, tek başımaydım.
Anlıyorum. Sanırım biraz uzak bulunduğunuz yer. Daha önce hiç güzel yerler mi?
Hiç gitmedim. Çok güzel diyemem. Ancak tabii çölün ve sıcak toprakların havası daha farklı oluyor tabii.
Özlemen gayet normal. Nerede doğup büyüdüysen orayı özlersin. İster buzlarla kaplı olsun, isterse çöl. Örneğin ben buranın nemli havasını hiçbir şey değiştirmem.
Anlıyorum. Gerçekten öyle.
Ne oldu? İyi misin?
İyiyim. Sadece merak ettiğim bir şey vardı. Sormamın sakıncası var mıdır?
Sorabilirsin.
Merak ettiğim şey konusunda. Aslında tam olarak merak ettiğim şey burası. Böyle muazzam yapılar. İnsanların elinden çıkmış gibi durmuyor. Vatanımda, Florus'ta küçük söylentiler duymuştum. Burasının yapımında perilerden ve başka yaratıklardan yardım alındığıyla ilgili.
Bu olabilir. Olmayabilir. Bunun hakkında sana bir bilgi veremem.
Anlıyorum.
Babamın izni olmadan bu tür konuları konuşmam yasak.
Anlıyorum, kusura bakmayın. Sadece merak işte. İnsan yaşlanınca bazen sadece belli başlı şeyleri fazla merak ediyor.
Ancak yine de sonuçta karşında bir prenses var. Sorduğun sorulara daha çok dikkat edersen sevinirim. Özellikle yeni tanışmışken.
Kusura bakmayın prenses.
Önemli değil. Devam edelim mi?
Tabii, buyurun lütfen.
Bu taraftan. Ailen falan var mı? Eşin, çocukların.
Ah, ailem maalesef yok.
Aa, anlıyorum. Çok geç değil. Eğer istersen vatanını kurtardıktan sonra sana bir eş bulabiliriz. Ne dersin?
<laughs> Maalesef yaşadığım hayat çok insanlarla aynı yerde, aynı alanda olmaya müsait değil prenses.
Sen bilirsin. Ben sadece söyledim. Az kaldı şu ilerideki oda. Sen şimdi burada dinlen.
Hı hı.
Şöyle açayım kapını.
Ya,
Sen geç böyle dinlen. Ben yemek hazır olduğu zaman seni çağıracağım.
anladım.
Odana birkaç kıyafet de göndereceğim.
Gerçekten çok teşekkür ederim majesteleri. Sonunda yaşlı kemiklerim dinlenebilecek. <sighs> Merak ediyorum da halkım ölüyken benim dinlenmeye ne kadar hakkım var. En iyisi bir süre meditasyon yapıp zihnimi sakinleştirmem. Diğer türlü tüm bu yaşadıklarımı kaldıramayacakmış gibi hissediyorum. <clears throat> Geliyorum. Ah, prenses. Oh.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kusura bakma. Biraz uygunsuz bir karşılama oldu.
Hiç önemli değil. Yemek hazır. Babam seni çağırıyor.
Tabii.
Gel.
Bana kısa bir süre verirsen hemen üzerimi giyinip geleyim.
Aa, tabii problem değil. Ben şurada bekliyorum ileride.
Tamam.
Gelirsin.
Teşekkürler. Ah, kusura bakmayın, umarım fazla bekletmemişimdir.
İyi, oldukça hızlıydın. Hadi gel gidelim.
Ah, teşekkürler.
Babam pek beklemeyi sevmez.
Ah, bu arada söylemeden edemeyeceğim. Odama bıraktığınız giysiler gerçekten çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Önemi yok. Beğendiğine sevindim. Yakışmış.
Teşekkürler.
Nasıl buldun? Biraz dinlenebildin bari.
Evet, evet. Geçirdiğim yolculuktan sonrasında biraz zor da olsa dinlendim.
Umarım rahat etmişsindir.
Rahat etmemek mümkün değildi. <laughs>
Böyle oturabilirsiniz.
Teşekkürler.
Gel yol alan, hoş geldin.
Teşekkürler majesteleri, izninizle.
Dinlenebildin mi?
Evet, odalarınız oldukça konforluymuş. Çok teşekkür ederim. Hiçbir şeyi esirgememişsiniz.
Önemli değil. Şimdi iyice bir karnınızı doyurup gücünü kazanman lazım.
Tabii majesteleri. Her şey inanılmaz güzel olmuş. Beni bu kadar iyi ağırladığınız için gerçekten teşekkür ederim.
Düşmanımız ortak, kaderimiz bir. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ayrıyeten o getirmiş olduğun nadide eserler, silahlar için benim de burada sana özel sahirelerimin yapmış olduğu kalkanlardan birisini hediye etmek istiyorum sana. Kızım, 6. sahirenin yaptığı kalkanı getir yol alana. Bizden hediye olsun. Karşına çıkacak olan tüm kötülüklerle ve güçlerde bir nebze savunmasını sağlar.
Tabii.
Kralım, gerçekten çok teşekkür ederim.
Ayrıca bizim buraların çok doğal kaynak suları vardır, kaplıcaları vardır. İçerisinde çok büyülü tılsımların olduğu. Eminim o kaplıcamızın suyunda yıkandığın zaman kendini çok daha zinde hissedeceksin. Ağrıların, sızıların varsa bunlardan kurtulacaksın.
Çok teşekkürler majesteleri. Bu iyiliklerinizi nasıl öderim bilemiyorum majesteleri.
İşte kalkan bu.
Aa, kalkan gerçekten güzele benziyor. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok özel bir kalkandır.
Gerçekten muazzam görünüyor. Çok teşekkürler.
Sahirelerimiz tarafından özenle dövüldüğünü söylemiştim. Üstünde büyülü ürünler var.
Anlıyorum. Daha sonrasında bunu odamda detaylıca incelemek isterim. Majesteleri, yemek için gerçekten çok teşekkürler. Ben artık izninizle biraz dinlenmeye çekileyim.
Yol alan, iyi istirahatler. Kızım hazırlat. Kaplıcaya gireceğim. Hazırlığı yapsınlar.
Emredersiniz. İyi akşamlar Rüzgar. İyi dinlenmeler.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar prenses. Majesteleri, izninizle.
İyi dinlenmeler. Yol alan.
Teşekkürler. Üstümü değiştireyim.
Seni gidi pis köylü. Beni yenebileceğini mi sandın? Ancak ayağımın altında birer böcek gibi ezilirsiniz. Hepinizi yok edeceğim.
Bu iblis de ne?
<laughs> Hepiniz öleceksiniz.
Hayır.
Hepiniz can vereceksiniz.
Onları elimden alamayacaksın.
Ayağımın altında birer haşeresiniz. Hepsini.
Ve sonrasında döneceğim. Onları kurtarmak için döneceğim. <laughs> Kimi kurtarıyorsun? Onları senin eline bırakmayacağım. Halkımı geri kazanacağım.
Hepsi benim zaten. Ne diyorsun sen? Hepsini çoktan aldım elimden. Sırada sen varsın yol alan.
Hayır.
Sırada sen varsın.
Beni de alamayacaksın. Buna izin vermeyeceğim. Kimi kandırıyorsun?
Göreceğim.
Biliyorum sadece kaçmak için yapıyorsun bunları. Hayatını kurtarmak için. Hayır. Ben öyle biri değilim.
Hayır.
Buraya geri geleceğim.
Hayır.
<laughs> İntikamımı alacağım. İntikamımı alacağım. Alacağım. Alacağım.
Kötü anılar beni bırakmak bilmiyor. Bu kadar zaman boyuncasında bunları atlatmış olmam lazımdı. Onları terk etmediğimi biliyorum yalnızca. Yalnızca kendime bunu kabul ettirmesi zor an. Kralın teklifini kabul etsem iyi olacak gibi duruyor.
Hadi bakayım babasının kızı.
Sadece elinden bu kadar mı geliyor baba? Yaşlanmışsın.
Ha?
Sen kralına nasıl konuşuyorsun?
Bu sesler
Kralım olabilirsin ama aynı zamanda babamsın. O da sana
sanırım kral kızıyla
Babasının kızı. Hadi bakayım.
seninle istediğin gibi konuşma hakkını veriyor bana.
beraber çalışıyor.
Gel.
Oh. Majesteleri, umarım rahatsızlık vermiyorumdur.
Oo, yol alan. Evet, savaş talimi yapıyoruz. Ben onun hem kralı, hem babası, hem de savaş hocasıyım.
Oh, gayet etkileyici majesteleri.
Yol alan. Senin de yeteneklerini bir test etmek isterim.
Çok isterdim majesteleri ancak kılıç tuttuğum günler çok eskilerde kaldı.
Ah, kendine haksızlık ediyorsun. Bu kadar da yaşlı değilsin. Ayrıca senin geçmiş dönemdeki kahramanlıklarını duydum. Seni biraz araştırdım. Bu normal olarak buradasın dünden beri.
Övgüleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim majesteleri. Ancak sizin gücünüze denk gelebileceğimi sanmıyorum. Bu söyledikleriniz bile beni oldukça mutlu etti.
Mutlu olmana sevindim. Senin çok onurlu ve güçlü bir savaşçı olduğunu biliyorum. Sen git bir kaplıcanın ılık sıcak sularına kendini bırak, kendine gel. Kızım yol alana yardımcı ol.
Tabii majesteleri. Beni takip et yol alan. Gidelim.
Teşekkürler prenses. Sizi takip edeceğim.
Kaplıcamız burası. Suyu çok dinlendirici ve temizdir. Burada güzelce rahatla ve dinlen. Ben sana temiz havlu ve kıyafetler getireceğim.
Gerçekten teşekkürler.
Rica ederim. Umarım yorgunluğunu birazcık giderir. Görüşmek üzere.
Gidereceğine eminim. Sağ olun.
Rica ederim.
Bu krallık gerçekten zengin olmalı. Ama en azından hakkını vermeliyim ki kaplıcası gerçekten güzelmiş. Rüzgar. Flörs'a bir an önce gitmelisin. Bir an önce halkının ruhu yattıkları yerden hortlaklar olarak kalkmadan öncesinde o göz denilen şeyi durdurmam gerekecek.
Durdurmam gerekecek. Neye mal olursa olsun. Neye mal olursa olsun.